Sığacık. Ege'nin üstadı bak burası. Gitmeye gör masalsı yaban ellerine. İyot kokulu kale içinde yetinmeyi bilirsin küçük ama kocaman dünyasında. Seferihisar'dan mandalina kokusuna sap. Buram buram Ege alıp götürsün seni kendi iç sesine. Koylarında saklar seni, kollarında büyütür. Yalnızlığını terk ettim burayı gördükten sonra. Yalnızlaşamazsın. Aşık olunur burada. Aşk da sürülür, huzur toplanır. Dört nal atlar saldım kekik kokulu koylarına. Pandemiler anlatmaya başladı seni sessiz çığlıklarıyla. Ses çıkarsak bozulacak gibi sanki. Üstadın içindeyiz, bırak dağınık kalsın üstün başın. Aklın dimağın neyin var neyin yok, bırak emanet et işte yollarına. Çoktan sığacağız bu masalsı aşka. Teos'a falan git. Tarihini gör. Dere üstünde balık ye. Yaşa güzelce. O eşsiz gelgitlerini görürsün. Küçük sandalları, yelkenleri, kayaların üstünden yürüyüp gittiğin adasını, hepsini. Masal diyardan atlara binip giden pandemilere bırak. Sessizliğin hüküm sürdüğü, buz gibi denizden koparıp sana kalmış, yarınların umudu, var olduğuna inandıran Sığacığı.